Son adet tarihinize göre beşinci gebelik haftasından itibaren bebeğin kalbi oluşmaya başlar. Öncelikle tüp şeklinde bir yapı olarak oluşur ve küçük damarlar ve bebeğin kan dolaşımı oluşmaya başlar. Hatta ileride göbek kordonu olacak olan yapı da bu damarlarla bağlantılı olarak oluşmaya başlar. Gebelik artık ultrasonografi ile tespit edilebilir boyuttadır. En azından gebelik kesesi görülebilir. Kalp atımı henüz ultrasonografi ile tespit edilemeyebilir bu haftada. Ancak kalp oluşmuştur. Annenin gebelik belirtileri artarak devam eder ve ilk antenatal vizit için, yani ilk gebelik muayenesi için uygun bir haftadır. Hem kesenin rahim içerisinde olup olmadığı anlaşılabilir. Böylece bir dış gebelik olup olmadığı netleştirilmiş olur. Hem annenin ilk risk değerlendirmesi yapılır. Herhangi kronik hastalığı var mı? Bununla ilgili örneğin şeker, kalp, tansiyon gibi hastalıklarla ilgili herhangi bir konsültasyon yapılması gerekli mi? Bir tedavi alması gerekli mi? Vitaminlere başlamak gerekli mi? Özellikle folik asit desteği bu haftalarda bebeğin sinir sistemi gelişmeye başladığı için mümkün olduğunca erken başlanması açısından önemlidir. Konsültasyonlar gerekiyorsa bunlar yapılmalı. Annenin tedavi edilmesi gereken riskli kronik hastalıkları varsa bunların bu haftalarda değerlendirilmesi ve tedavilerinin başlanması önemlidir. Örneğin tiroid hastalığı varsa ilaç alması, şeker hastalığı varsa şekerinin kontrol altında tutulması, kalp hastalığı ile ilgili varsa tetkiklerin yapılması gibi değerlendirmeler için uygun bir haftadır.